Arkadaşlar selamlar. Videoma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere önceki videomda da bahsetmiş olduğum e, kısa bilgilendirme videolarımın ikincisini çekiyorum. G T A Online hakkında gerçekten çok işinize yarayacak ve kısa kısa bilgiler verdiğim güzel bir e, video olacak. Bu videoda başlıktan da gördüğünüz veya aratarak bulduğunuz gibi e, A F K kalma taktiklerinin inceliklerini değineceğiz arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi üç tane burada normal satın alınabilir. Bir tane bizim kendi arabamız dört. Bir tane de burada H S V aracı satın alınabilir. beş tane araç var. Bu araçlardan bir tanesini test edeceksiniz. Ben örnek olarak şu an H S V'yi seçiyorum. H S V'nin yanına geldim. F tuşuna basıyorum. Ardından Enter Alone deyip kendi başıma arabaya biniyorum. Ve test drive'e giriyorum. Bu arada çok hızlı oluyorum ki e, atladığım bol bol yer oluyor hatta fark etmeden. Şimdi mesela şimdi aklıma geldi. E, öncelikle bunu yapmadan önce dikkat etmeniz gereken çok önemli bir nokta var. Hiçbir şekilde e, C E O ya da e, Motorcycle Club'ın başkanı olmamanız lazım. Ona çok dikkat edin. E, M tuşuna basıp buradan çıkabiliyorsunuz. Yani yanlışlıkla girdiyseniz de mesela ben şu an girdim. Hop, disband deyip çıkabiliyorum mesela. Çıktım. Şimdi taktiğimize hemen başlayalım. Herhangi bir yerin bu arada başkan olmamanızın sebebi de baskın yeme olma ihtimali. Baskın yerseniz buradan çıkarsınız. Öbür taktiklerde de stoğunuz azalır. Mahvolur, sıçar, batırır. Hiçbir anlamı kalmaz yani A F K olmanızın. O yüzden kesinlikle C E O olmuyorsunuz. Arkadaşlar buraya geldik. Şimdi W'ye bastım. Gidiyorum. Gördüğünüz gibi W'ye bastım. Ardından Windows ve G'ye aynı anda basarak Xbox'ın Game Bar'ını açtım. Ardından E S C'ye basıp kapatabilirim. Veya aynı şekilde Windows G'ye basıp da kapatabilirim. Gördüğünüz gibi araba kendi kendine gidiyor. A bastım, D bastım. Ne bileyim S bastım. Bakın fren lambası yanıyor. Ön teker durdu, arka teker devam. Bunun olayı nedir? W bastım, düzeldi. Bu neden olur? Xbox Game Bar'ın e, bir tuş ataması gibi olduğunu düşünün. Buraya bastığınız zaman bir tuş atıyor. Sanki siz devamlı o tuşa basıyormuşsunuz gibi sizi sürekli o şekilde bir ileri doğru gittiğini yarıyor. Veya e, gitmesini yarıyor. Veya A ve D de olur. Mesela A'ya bastım. Windows G bastım. Gördüğünüz gibi A şu an böyle duruyor. P'ye basarak göstereyim mesela. Şu an hiçbir şeye basmıyorum ben. Kendi kendine devam ediyor. Bu ilk taktiğimizdi. Hemen ikinci taktiğe geçeceğiz. İkinci taktiğe geçmeden önce şunu söyleyeyim. Ee, burada eskiden buraya gelip tam olarak bu ekranda A F K kalabiliyorduk. Hala bazı videolarda görüyorum ben. Ama yanlış. Artık yok. Haberiniz olsun. Bu arkadaşlar e, artık fixlendi. Yani bu patch oldu. Bunun artık herhangi bir anlamı yok. Bu burada artık patlıyor. on beş dakika sonra sizi oyundan atıyor. Haberiniz olsun. Sadece bu birinci taktik gösterdiğim Xbox Game Bar'ı kullanarak e, bunu yapabiliyorsunuz. Ayrıca önemli bir nokta var. Buranın kendi e, bir seviyesi var, bir leveli var. Tanınırlık seviyesi. Burada zaten görüyorsunuz Reputation level olarak geçiyor. Ben kırk üç levelim. Burada araçlara modifiye etmenizi sağlayan, e, modifiye ederken birkaç tane ekstra özelliğimiz var. Hemen onu da şu şekilde göstermek istiyorum.
E, bütün detaylarıyla olması açısından. Hemen C T R L basıp G mod dediğim zaman arabayı modifiye etme yerine geliyoruz. Burada bu işe yarayan jantlar var birkaç tane. Bir de şuradan hemen ışıkları görüyorsunuz. Işıklarda bakın bunlar pembe pembe gözüküyor. Ee, farklı bunları açmamızı sağlayan başka başka yine bir sürü daha fazla da var. Şurada e, örneğin en çok nerede işinize yarar gerçekten track'te mesela gördüğüm gibi L S Car Meet seviyenizin elli iki olmasını gerekiyormuş bunu açmak için mesela. Bunlar bende kapalı gördüğünüz gibi. Güzel de jantlar ne yazık ki kapalı. Ee, o yüzden biz buraya geldik. Ne yapacağız mesela? Buraya geldikten sonra bunları nasıl çözmemiz lazım? İşte bu şekilde onu e, seviyemizi orada o şekilde A F K bırakarak seviyemizi de arttırabiliyoruz. Aynı zamanda kıyafet satan bir ablamız var. O ablanın yanına gidip de orada kıyafetlerden outfit kısmından yarışçı kıyafetlerinin herhangi bir tanesini alırsanız e, bu çarpılarak katlarıyla artmaya devam edecek. Ancak ben onu tavsiye etmiyorum. Yarışın daha iyi yani. Yarışarak seviye alın daha iyi. Hem daha eğlenceli hem daha şey. Çünkü pek bir anlamı yok yani, açık söyleyeyim ben artmadım bile. Belki de fixlenmiştir, emin değilim. Bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Hemen hıp hızlı ikinci taktiğimiz. Hemen telefonumuzu açtık. Contacts ve Downtown Cab Co yani taksiyi arıyorum. Taksiyi aradıktan sonra şöyle arkanıza doğru bakın ki hemen burada spawn olsun. Bakın şöyle bakın. Önünüze arkanıza şeyinize bakmayın. Hop arkanızı sonra dönün ve gördüğünüz gibi spawn oldu. Hemen arabamız buraya geldi. Yani ben bunu pek tavsiye etmiyorum bu arada bu taktiği. Hemen onun da sebebini söyleyeceğim. Bazen sorunlar yaşıyoruz. Şimdi buraya geldim. Bindim hemen helikopterime biniyorum. Tamam mı? Bu arada vurun, çarpın, marpın hiçbir şey olmaz. Sıkıntı yok. Araba yani tamamen takla attırırsanız ve düzeldiyse yine bir şey olmaz. Ama tamamen takla attırıp kalırsa sıkıntı. Bakın örnek olsun diye vuruyorum. Çarptım. Hiçbir şey olduğu yok. Hatta şöyle bakın. Takla da arttırdım. Takla attırmadım da biraz döndürdüm yani. Buraya geldim. Şimdi buraya böyle bu şekilde geliyorum. Ee, yalnız o da çok kötü bir yerde şans eseri çok kötü bir yere denk geldi. Neyse inelim. Gördüğünüz gibi indim. Bakın bayağı bir kötü bir halde yani şu an iyi bir halde değil. E, hatta yanlışlıkla içeri de girdik. Ben anlamadım. <laughs> Yani bayağı mahvoldu şu an ortalık. E, o yüzden hemen çıkmam lazım buradan. Kayıt da alıyor değil mi? Bir yandan onu da emin olmak için şey yaptım. Hop, kötü noktada e, şey yapmışız. Aynen, tamam düzeldi. E, tamam şimdi çıkalım. Umarım taksi <laughs> gitmemiştir. Şansımıza ben kötü bir şey yaptım. Gitmiş olabilme ihtimali çok yüksek ama. Ha, gitmemiş.
Gitmiş. Taksi gitmiş. Tamam, e, sorun yok. Çözüyoruz hemen. Ya işte böyle saçma <laughs> sapan sorunlar oluyor. Ben o yüzden bu taktiği pek övmüyorum. Sevmiyorum. Saymıyorum. Kullanmıyorum arkadaşlar. Bu taktik kötü yani. Bence bayağı boktan bir taktik. Açık söyleyeyim yani, o kadar diyeyim yani. Boktan <laughs> derken bayağı kötü bir taktik. Maalesef. Çünkü e, devamlı olarak çevrede yaşamaya devam ettiği için ekran kartınıza ve işlemcinize de güç bindiren bir taktik. Yani taktiğin taktik olduğu aşikar ama ne kadar hayırlı bir taktik onu bilemeyeceğim maalesef. O size kalmış. Kullanım alanları belli, ortada. Ee, dediğim gibi çarptığınız zaman bir şey olmuyor. Zaten daha önce gördünüz. Tamamen takla attırıp adamın ölmesine veya ne bileyim başka bir şey olmasına sebep olmadığınız sürece, arabasını terk etmemesine sebep olmadığınız sürece sıkıntı yok. Bakın biraz uzakta da durdum hatta. Bugüne de kadar o kadar girmedim. Şimdi bir daha gidiyorum taksiye, bir kere F basıyorum. Tamam mı? Arka koltuğa gelip bir kere F basıyorum. F basıp hemen herhangi bir yer seçiyorum. Burayı seçtim mesela. Ardından Enter deyip hadi git diyorum. Gitmiyor. Hurry diyorum. Acele et, hurry diyorum. Acele et diyorum. Hayır, hiçbir şey yok. Gitmiyor. Öyle kaldı. Bunu böyle istediğiniz gibi durabilirsiniz. Evet, böyle bir taktik bu da. İkinci A F K taktiğimiz buydu. Bu yine aynı şekilde iki dolar da para aldı benden. O yüzden ben bunu bir indireyim. Ee, sizden daha fazla alabiliyor. Herhalde ben bir kere yaptım. Benden bir dört yüz dolar para aldı bok yoluna. Yani tamam, G T A Online'da o kadar dört yüz dolar hiçbir şey. İstediğin gibi gitsin. Sonuçta aldığı, kazandığınız paraya kıyasla hiçbir şey ama yine de ben istemedim. Ee, hele ki altı yedi böyle bir on iki saat falan A F K kalsanız Allah bilir ne kadar alır bilmiyorum. Bu şekilde öldürdüğünüz zaman alıyor herhalde. Geri paranızı geri alabiliyorsunuz ama emin değilim. Bir şey diyemiyorum. Bu ikinci taktiğimizdi. Şimdi öbür taktiklerimize devam ediyoruz. Hemen devam edelim. Evet, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen ben bu oyunu bir de alt taba aldım. Çünkü burada göstereceğim taktik önemli bir taktiğimiz var. Şimdi bu taktiğin de e, kilit noktası, sizin dikkat etmeniz gereken en kilit nokta. Burada kart da varmış. Vay, şans eseri denk geldik. Ee, en kilit nokta bu kartta ölmemeniz lazım. Ölmemelisiniz. Yani peşinizde polis polis olmasın, bir şey olmasın. E, invite only de olun. Herhangi bir şeyiniz olmasın. Bakın sokaktan geçen herhangi bir arabayı çalıyorum. Tamam mı? Çok hiç önemli değil. Ne olduğu inanın hiç önemli değil. Yani ister kendi arabanızı çağırın. İster sokaktan çalın. İster kamyon, otobüs, her şey olur. Yeter ki dört tekerleği olan, bindiğin zaman dönmeni sağlayan herhangi bir şey olsun. Şimdi G T A Online'da veya direkt G T A beşin tamamında yani şöyle rahatlıkla hemen inip göstereceğim. Bakın sol kliğe bir kere bastım. Gördüğünüz gibi sol kliğe şu an bir kere bastım. Bir kere daha bastım. Bir kere yumruk atıyor. Şöyle basılı tuttum. Yine bir kere yumruk atıyor. Bazı mouse'larda turbo click, double click ismi değişebilir. Farklı farklı isimleri olan bir tuşumuz var. Solun hemen yanında basılı tuttuğum zaman bu şekilde bakın basılı tutuyorum. Böyle bol bol vurmamı sağlıyor. Bunun Eğer ki mouse'unuzda bu varsa arabanıza binin arkadaşlar. Arabanıza binin. Tamam mı? Arabanıza bindikten sonra bakın, G T A Online'da, G T A'da artık bütün G T A beş, Enhanced, normal hepsinde olan, bakın bu şekilde e, mouse tuşuna basılı tutarak hassas bir şekilde sadece A V D'ye basmanıza gerek kalmadan bu şekilde çevirebildiğiniz bir şeyimiz var. Gördüğünüz gibi bu şekilde hassas bir dönüş sağlayabiliyorum. Bakın, hiç şerit dışına çıkmadan şey yapmam mesela. Normal A D'de olsa böyle böyle sürekli böyle böyle yapıyorsunuz ya. Onun engelliyor mesela. Şimdi buraya geldim. Buradayken bakın bu tuşa basılı tutarak arabayı çevirdim ve bakın ne oluyor? Oyun kasıyor gibi gözüküyor değil mi? Ama aslında oyun kasmıyor. Bu e, direksiyonu bu şekilde tutuyor. Bunun üstüne siz mouse'daki bu tuşun üstüne herhangi bir şey koyun. Ağırlık verin. Ardından oyunu bırakın gidin. Bu böyle hareket etmesine gerek yok. Bu böyle dursun yeter. Mouse tıklasın yeter. Hiçbir şey olmayacak. Bu böyle devam edecek. Bakın böyle de göstereyim. Bakın görüyorsunuz. Bu böyle devam ediyor. Yani bastığım kısmını da öyle göstereyim. Şimdi buraya bastım. Böyle devam edecek. Bu sizi oyundan asla attırmaz. Öldüğünüz zamanlar hariç arabanın içinde bu şekilde duracak. Ölmezsiniz. Durduk yere hiçbir şekilde oyunda ölmüyorsunuz bu arada. Yani bu şekilde hiçbir şey yapmadığınız halde durursanız ölmüyorsunuz. Ee, public'de olmayın. Invite only'de olun. Invite only'ye girmek için de buradan hemen ee, online kısmına geldikten sonra Find New Session veya direkt oyunun asıl kısmında Invite Only Session diyerek e, kendinize özel bir sunucu açıyorsunuz. Oraya gelin. Ee, bu taktik. Peki mouse'unuzda bu yoksa ne yapacaksınız? Hemen ben size linkli bir tane atmış olacağım. Bu arada biraz burnum e, tıkanık herhalde. Nefes alamıyorum. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Speed Auto Clicker diye bir uygulama atacağım. Bu şu an için en iyi Auto Clicker. Auto Clicker kullanacağız tahmin edeceğiniz üzere. Hemen buraya geldim. Bakın neye basıyorum? Hemen burada N K diyor ya. Buradan e, burada herhangi bir şeye basıyor. Atamak istediğin tuşa basıyor. Sol kliğe bir kere tıklıyorum. Gördüğün gibi o e, left button diyerek burada yapmış oldu. Left button mouse'u da buradan seçiyorum. Buradan Unlimited'ı seçin. Tamam mı? Ardından OK deyin. Şu an deaktif. Gördüğünüz gibi mouse simgesinin üstü kırmızı gözüküyor. Buraya bastıktan sonra bakın şu an aktif, yeşil oldu. Gördüğünüz gibi full böyle deli gibi dönüyor. Yani siz bunu bu şekilde bırakıp istediğiniz gibi gidin. Bu zaten deaktif olmaz. Yani e, autoclicker şeyden çıkmaz. Kendiniz kapatmadığınız sürece gitmiyor. Deaktif etmek için de bir kere daha tıklamanız lazım ama Unlimited'dayken falan çok fazla tıkladığı için biraz sıkıntı olabiliyor. Onu çözüm yolu olarak da ben şöyle yapıyorum. Bakın böyle çıktım ya. Mouse'un hemen aşağıdan geldim. Bunu buradan kapatmam lazım ya. O yüzden kapatıyorum. Gördüğünüz gibi Exit'a basacağım. Uygulamayı kapattıktan sonra çözülmüş oluyor. Ardından siz artık kaç saat A F K bıraktıysanız hemen buradan gelin. Exit Game deyip Quit the Main Game veya e, kaydetmesi açısından da hemen şöyle buraya gelin. Appearance'dan hemen kendinize bir yenisini yapın. E, gördüğünüz gibi sağ altta turuncu Rockstar Cloud'un simgesi çıktı. O Kaydı tamamladıktan sonra oyunu kapatın. İstediğiniz gibi rahat rahat takılabilirsiniz. Bu da bu kadardı. üç taktik oldu. üçü de şu an elimizde olan bunlar. Aslında dört beş taktiğe doğru gidiyor ama emin değilim. Ben kendim bilgisayar oyuncusuyum. Bunu ben kendim buldum. Bu tamamen, yani illaki başkası da fark etmiştir de. Bu bana ait bir taktik. Mouse'umda var benim o tuş. Onun sayesinde buldum aslında. Ee, eski mouse'umla bakıyordum nasılmış falan diyerek o şekilde bulmuş oldum. Size de tavsiyem, eğer bu şekilde mouse'unuz varsa zaten çok basit. Değilse de autoclicker kullanabilirsiniz. Bu en rahat taktik. Hiç uğraşmıyor. Hiç efor sarf etmiyorsunuz. Yani yolun ortasında da durabilirsiniz. Bu şekilde bir boşlukta da durabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmez. Tek dikkat etmeniz gereken en önemli nokta herhangi bir e, boss olmamak, tamam mı? Herhangi bir patron olmamak, C E O olmamak, president olmamak, başkan falan filan artık ne derseniz ismine olmamak, o kadar. Geri kalan her şey tamamen okey yani. Hiçbir sıkıntı yok. Bu kadardı. E, kendim yine araştırmaya devam ediyorum. Arcade'de oyunun içindeyken A F K kalınmasını denedim. Maalesef yarım saat sonra, normalde on beş dakika atar. Yarım saat sonra A F K durmaya attı. Ya ben demiştim herhalde oldu dedim de sonra yarım saat olduğunu gitti. Öyle olduğu için sıkıntı. Ee, leaderboard'un içinde herhalde A F K kalabiliyoruz. Emin değilim. Onu bir deneyeceğim. Bakarım, güncellemeler yaparım. Şu an için şu an en güvenilir üç tanesi. İyi, rahat, gayet kolay olan üçü buydu. İstediğiniz birini deneyin. Size kalmış. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Like atıp abone olmak size kalmış. Dediğim gibi ben yine bunun beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yirmi, otuz, kırk artık kaç olursa devam ettireceğim. Aklıma estikçe. Anlık keyfime bağlı. Buydu yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.